Canım öğrencim hoş geldin. Bugün artık yazım kurallarını şu sorularla tekrar edip harika bir noktalama işaretleri konusuna geçmeye. Peki ben konuda bu soruları tek tek çözerken sen de hemen güzel bir abone ol, bildirimleri aç dedikten sonra haydi bakalım başlayalım. Hocam şimdi öncelikle ilk soruda D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Biz buna bakalım. Hatırla hemen bağlaç olan D ve hal eki olan D vardı değil mi? Peki akşama kuzenimle birlikte bir D derken evet ayrı yazılacak çünkü bağlaç. Seni de düşünüp hediye almış. Evet seni düşünüp hediye almış. Bak at bunları. Herhangi bir problem var mı? Yok. Yağmurlu havaların bir büyüsü var. Tamam attım, hiçbir sıkıntı yok. Aşk, özlem, mutluluk, bir de saygı. Bir saygı lazım. Evet bağlaç. Hep sen aklıma gelirsin sıkıntı günlerimde. Rahatlarım sonra günlerimde. Şimdi nerede sorusunun cevabı değil mi? Ne günlerimde. O halde bunun ek olan bağlaç, düzeltiyorum, ek olan hali olduğu, bağlaç olmadığını gördük. O halde cevap E seçeneği. Hadi bakalım 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Son fırlatılan uydu ile birlikte ayın yörüngesinde 100'den fazla uydu bulunuyor. Sen bir yana, dünya bir yana. Dünyadan kastettiği şey gerçek dünya olmadığı için küçük değil mi? Her sabah kalkar, haber sitelerinde dünyayı dolaşır. Şimdi buradaki dünyadan kastettiği şey yine bir gezegen değil. Dolayısıyla burada neden büyük yazılmış hocam? Bir yakaladık. Perdeyi açınca sabah güneşi girdi odaya. Sabah güneşi ışık olduğu için küçük olacak. Yeni roket bu kez Mars'a gidiyor derken gezegen anlamında. Ama burada gezegen anlamında olmadığı için ben bunu küçük yazmam gerekiyordu. 3. Birden fazla yazım yanlışı arayacağız bu kez. Güneydoğu bitişik yazılmalı. Anadolu, ama dikkat et bak, Güneydoğu Anadolu'da yaz sıcakları etkilidir. Güneydoğu Anadolu'da olması lazım. O halde burada bir tane buldum. Yaz sıcakları etkilidir. Başka yok. Türkiye'nin, Türkiye derken şurada bir tane ne yapacağız abi? Hemen kesme işareti kullanmamız gerekiyor. Yazım yanlışını bulduk. Güneyinde derken G küçük olmalıydı. Evet tespit ettim. Ama dikkat et, burada bir tane Kuzey Amerika'da derken K büyük olmalı. Fakat başka bir hata yok. Batı derken büyük olmalı. Avrupa derken büyük olmalı. Güneybatı derken bitişik ve küçük harfli olmalı. O halde B seçeneğinde hem kesme işareti hem de şuradaki eğer yönler özel adın ya da yer bildiren sözcüklerin arkasındaysa, ikincisindeyse şurada olduğu gibi küçük olmalıydı. Burada büyük yazılmış. O halde B seçeneği doğru cevap. Peki hadi 4'e bakalım. Bu defa da ki'nin yazımı yanlıştır diyor. Hatırla hemen. Neydi? Sıfat yapan ki, değil mi? Sıfat yapan ki, zamir yapan ki, bağlaç yapan ki. Şu ikisi bitişik yazılıyor, bu ayrı yazılıyordu. Hadi bakalım. Bendeki hasret derken sıfat. Öyle düşünüyorum ki biz bu yazda evden çıkamayız. Evet, buradaki bağlaç. Hoca o kadar zor sormuş ki bağlaç. Seninki derken zamir bitişik. Görülüyor ki bu akşam da gelmeyecek. Buradaki farkındaysan bağlaç. O halde ayrıca olmalıydı. E seçeneği. Anlaştık mı? Bak gayet güzel, harika bir tekrar. 8-9 soruda mis gibi bitireceğiz biz bu işi.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 19 Nisan 1962'de gitti. Türkiye'de ilk radyo yayını 1927'de gitti. 23 Nisan 2020'de TBMM'nin gitti. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te olması lazım. Doğru mu? Evet. Hatırla bunu. Ya 2019 ya 2018 olması lazım. Bu soruldu arkadaşlar ve binlerce değil yüz binlerce kişi yanlış yaptı. Aman artık sen düşmeyeceksin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Utandığında evet başını hafifçe eğer. Tamam. Düşündüklerini açıkça söyler. Bak dikkat et, hafifçe, açıkça, yaşça, dostça, ucuzca. Şimdi hocam burada C, Ç durumları. Tersten bakalım. Şimdi şunu yakaladık ya. Tersten bakalım. Ucuzca tatil derken ucuzca, dostça. Şimdi sen burada dostça mı dersin T'den dolayı yoksa dostça mı dersin? Yaş bak dikkat edersen Ş'den sonra Ç gelmiş. Açık K'den sonra Ç gelmiş. F'den sonra Ç gelmiş. Ama şurada dostça mı dostça mı dostça değil mi? O halde rahatlıkla D seçeneği diyebiliriz. Peki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Bir takım insanlara bu kadar mı, bir takım insanlara bu kadar mı yakışır? Şimdi buradaki bir takım belirsizlik anlamı olsaydı o zaman bitişik yazılacaktı ama farkındaysan bir takım yani bir tane takım. Tamam. Bu soru neden okumuyorsunuz derken evet yazım yanlışı var. Şu gelen Ayşe miydi derken kesmeye ihtiyacımız yok. Asfalt derken asfalt. Beklediğimiz otobüs Çankaya'dan kalkıp Kızılay'dan geçerek mi buraya gelecek derken burada Çankaya evet ilçe adı olduğu için kesme işareti olmalı, büyük harfli olmalı. Kızılay derken evet. Herhangi bir problem var mı? Yok. Güzel. Hocam 8. Tertemiz tekrar. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yazım yanlışı yine yoktur? 4 tane var, bir tane yok. Hadi bulalım. Baharda renkten renk, renkten renge olması lazım. Birincide değişiklik yok. İkincisinde yumuşama var. Doğru mu? Evet. Çünkü burada sesli harf burada gelmiş. O halde burada var. Göğsümde değil, göğsümde düşme olması gerekiyor. Kazanırsa hukuku, hatırlarsan hukuk sözcüğü istisna sözcükler arasındaydı yumuşama için. Gitti. Bana karşı tavrını derken ı'nın düşmesi gerekiyordu. Gitti. Akşamüstü bitişik yazılır. Tazyik böyle yazılır. Herhangi bir problem var mı? Yok. O zaman hocam 8 soru mis gibi tekrar. Nereye geldik? Artık noktalamaya geldik. Peki o zaman hemen noktalamada seni bekliyor olacağım. Diğer videoda görüşene dek hoşça kal.